Selam. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Bugün kız kıza ilişkiler hakkında konuşacağız. Biraz derin bir konu olduğu için bugün hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yazdıklarınızı okuyacağım. Elimden geldiğince cevap vereceğim ve büyük ihtimalle uzun bir video olacak gibi duruyor. Bu yüzden kahvenizi, çayınızı alın artık ne içmek istiyorsanız. Ben kahvemi aldım çünkü tam bir kahve bağımlısıyım. <laughs> Şimdi birazdan başlayacağız ve gelen bütün soruları okumaya çalışacağım. Bütün yanıtları okumaya çalışacağım. Buraya ya da buraya hepsini koyacağım. Gelen yanıtlarda ve sorularda isimlerin hepsi gizli olacak. Aklınız kalmasın çünkü hani ilişki konuları biraz daha sıkıntılı olabilecek konular olduğu için herhangi birinizin ifşalanmasını istemiyorum. Dediğim gibi buraya ya da buraya bir yere koyarım. Oradan da okuyabilirsiniz. O zaman başlayalım. Öncelikle YouTube'dan birkaç tane geldi. YouTube'dan gelenlerle başlayacağım çünkü orası kısa. Daha sonrasında Instagram'a geçeceğiz. İlk olarak gelen bir anı. Ben de bir anımı anlatayım o zaman. Yaklaşık bir buçuk yıldır keman kursuna gidiyorum. Kursun ilk zamanları benim ders saatimde ben ve bir çocuk vardı sadece. İlk başta haliyle çok konuşmuyorduk. Sonra konuşmaya başladık falan ama ben full arkadaş kafasıyla bakıyorum çocuğa. Sonraki zamanlarda benden önce bir parçaya geçmişti. Ben hala geçememişim falan. Çocuk tam hocaya parçayı çalacak. Bana döndü, bu parça da sana gelsin dedi. Sorun şu ki parça aşk şarkısıydı. Ama ben çocuk ben o parçaya geçemedim diye beni zorbalıyor sanmıştım o zaman. Şimdi hiç kursta falan görmüyorum. Bıraktı sanırım. Ama böyle <laughs> bir anım var yani. Bu arada çok tatlısın. Umarım abone sayın en yakın zamanda daha çok artar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok tatlısın sen de. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bence eğer çocuğa karşı bir şeyler hissediyor olsaydın onun hani sana bu şekilde bir gönderme yaptığını anlardın. O yüzden bence çok da bir şeyler hissetmiyordun çocuğa karşı. O yüzden hiç sıkıntı yok bence. Boş ver. <laughs> Abla, etraf prenses erkek dolu. Geçen bir çocukla flört şeyine gelmiştik. Çocukla bir şey bulamamıştım. Arkadaşlarım bir konuş dedi. O yüzden konuştum. Mesajlaştık falan, aynı okuldaydık. Bir iki hafta geçti. Çocuk bir sabah benimle konuşmamaya başladı. Neden diye sordum. Sabah günaydın mesajı atmamışım. Bunu da kendi demedi. Kendi gibi prenses bir arkadaşına gönderdi. Sabah yedide şafak operasyonuna gider gibi uyanıyorum. Beynim dördüncü beşinci saat çalışmaya başlıyor. Beyefendi benden günaydın mesajı bekliyor. Ayrıca bunu diyen kişi konuşma süreci boyunca ne iyi geceler ne günaydın mesajı yazmadı. Onu da benden bekledi. Ortalıkta adam yok. Hepsi prenses var. Biz ne yapalım? Ya bu aralar şu prenses erkek adam muhabbeti çok fazla dönüyor çıkan birkaç videodan dolayı. Sanırım Danla Bilic, Mika Raun falan o kişiler söylemişti bunları. Ya ben bilmiyorum. Hani biraz daha dengeler değişti gibi hissediyorum. Hani daha erkek egemen bir toplumda yaşanıyordu, yaşıyorduk e, çok eskiden. Ama şu an biraz daha durumlar eşitlendi. Ama bence bu güzel bir şey. Bu kadar da şey olmamalı. Eskisi gibi olmamalı. Ben asla şey demezdim. Hani prenses erkekler çok prenses demezdim. Ama hani bu erkek egemen toplumun değişme yapısından kaynaklandığını düşünüyorum. Ve Aslında bir yandan iyi bir şey bu, bir yandan da kötü. Neden? Çünkü biz alıştığımız için şimdi böyle erkeklerin biraz daha baskın gelmesine bize çok garip geliyor kızlar, kadınlar olarak. Ben de isterim bu arada, bu yalan değil yani. Ben de isterim biraz daha erkek arkadaşımın ya da eşimin biraz daha baskın olmasını bazı konularda, ama bazı konularda da ben baskınımdır. Ya bu yine eşitliğe çıkıyor aslında. Yani ama bu yaptığı, senin şu an bu anındaki çocuğun yaptığı çok saçma. Eğer konuşmak istiyorsa, bunu eskiden kızlar çok yapardı. Benim hatırladığım kadarıyla, benim daha küçüklük dönemlerimden. Hani kendisi söyleyemezdi, arkadaşına söyletirdi ya da buluşmaya arkadaşıyla giderdi falan. Şu an bilmiyorum, erkekler de yapmamalı, kızlar da yapmamalı diye düşünüyorum yani bunu. Geçenlerde gururumu hiçe sayıp birine işte ona uzun zamandır aşık olduğumu falan yazdım ve mesajı gördüğünde bana konuşmak I B A N beş bin T L demişti. Bu da böyle bir anı işte. Şey, blok. <laughs> Bye aşkım. Aşırı karşıyım. Şu birbirlerine para yedirme konularına insanların aşırı karşıyım ilişkilerde. Başlarda. Bak şöyle bir şey var. Biraz ilişki ilerledikçe, şu an mesela ben düşünüyorum. Şimdi bir, bir seneyi geçti bizim erkek arkadaşımla ilişkimiz. Bir buçuk seneye yakın. Daha ciddi bir ilişki içerisindeyiz ve bu yüzden hani bizde şey yok şu an. Senin param benim param yoktur. Hani ben derim hani sen öde, ben ödeyeyim. Yani birazcık daha eşittir bu konuda durumlar. Ama ilişkinin başlarında sakın yapmayın. Bak geçenlerde mi ne? Bir, bir iki ay önce sanırım Müge Anlı'da gördüm. Kız üç yüz bin lira mı kaptırmış? Motor bir saniye durur musun? Video çekiyorum. Sağ ol. üç yüz bin lira mı kaptırmış? Bilmem ne bilmem bir sürü faiz maiz girmiş, bir şeyler olmuş. Ağlanıyordu annesiyle çıkıp. Bu biraz cahillikten kaynaklanıyor ama lütfen yapmayın ya. Lütfen ben biraz ya kendinizi geliştirdikten sonra bu tarz durumlara hiç gireceğinizi düşünmüyorum. Lütfen yapmayın. Bir de o kız var ya, bayağı çalışan falan bir kızdı. Çok üzülmüştüm ya. Üf, yapmayın lütfen. Abla erkeklerden iğreniyorum, normal mi? Normal değil. <laughs> Ya bazı insanları sevmeyebilirsiniz ama sırf cinsiyeti erkek diye ya da cinsiyeti kadın diye, yönelimi homoseksüel diye ya da başka bir şey işte odur budur bilmem nedir diye birinden iğrenmek normal bir şey değil. Lütfen yapmayın bunu. İnsanları sevmeyebilirsiniz, bazı insanları. Benim de çok fazla sevmediğim insan var. Ama bu biraz ırkçılıkla benzer aslında. Ne denir bilmiyorum. O kadar çok bilgim olmadığı konularda da konuşmuyorum ama ırkçılıkta da hani dersin ya, bu insan işte şu şu ırktan geliyor, o yüzden nefret ediyorum ondan. Sırf ırkı yüzünden nefret ediyorum. Bu da aynı şey. Cinsiyet yüzünden birinden nefret etmek normal bir şey değil lütfen. Bu aklınızda bulunsun. Ex'ten next olur mu? Kötü falan bitmemiş, düzgün bir ayrılık. Kişisel sebeplerden dolayı falan. Ben kişisel olarak ex'ten next olacağını düşünen bir insan değilim. Hani bir insanla eğer bir ilişkide bitme noktasına geldiyseniz o ilişkinin tekrardan yani dinamiklerinin sağlam bir şekilde devam edebilmesinin çok mantıklı ve normal olduğunu düşünmüyorum. Hani ya şey gibi durumlar olabilir, ne bileyim aileler yüzünden olmuştur ya da bu tarz olaylar, anladınız mı? Hani böyle sizinle alakalı olmayan durumlarda belki ayrılmak zorunda kalmışsınızdır. O zaman belki, ama eğer sizinle alakalı ne bileyim bir konuda anlaşamadığınız için ayrılmışsınızdır. Bir olay olmuştur, kıskançlık bilmem ne.
Bir durumdan, böyle bir durumdan ayrılma noktasına geldiyseniz onun tekrar düzeleceğini düşünmüyorum açıkçası. Hani kavga edin ama ayrılmayın. Hani gerçekten birbirinizi sevip de doğru insan olduğunuzu düşünüyorsanız birbiriniz için. Sevgilinin geçmişi ne kadar önemli? Mesela o kısmı nasıl değerlendiriyorsun sen kendin? Şimdi şöyle, ben bazı konularda sevgilinin geçmişi önemli. Buna katılıyorum. Hani ne bileyim, bazı ortamlara girmiştir falan, bunlar önemli olabilir. Çünkü o insanı yine bir noktaya kadar karakterini gösterir. Ama onun dışında kaç kişiyle birlikte olmuş, kaç kişiyle bilmem ne bir şeyler yapmış, gezmiş, tozmuş. Bu beni ilgilendirmez. Ben gerçekten geçmişiyle yargılamam insanları, kim olursa olsun. Şu an nasıl diye bakarım. Hani bazı noktalarda dediğim gibi karakterini gösterir ama bir noktaya kadar, hani tamamen o konuyu ya ne bileyim, mesela bak şöyle düşünün. Bir geçmişte bir hata yaptınız, tamam mı? Siz yaptınız. Ve bu hatadan çok pişmansınız ama kendinizi affettiniz. Olaylar duruldu. Daha sonrasında biri bunu öğreniyor ve ona göre sizi yargılıyor. Diyor ki sen bunu yaptığın için şu an böylesin sen. Bu hoş bir şey değildir hani insanı bununla yargılamak. Özellikle ilişkide. Ama bir noktada da karakterini gösterir mi? Gösterir. Buna da katılıyorum. Yani sonuç olarak bir şey söylemem gerekiyorsa genel olarak çok fazla insanları geçmişiyle yargılamam. Yani özellikle ilişkide sevgilimin geçmişi beni çok ilgilendirmez. O zaman ben yoktum çünkü. Ya ilişki konusunda kimle takıldığı, ne yaptığı, ne ettiği beni ilgilendirmiyor. Kendi verdiği kararlar yani. Aynı şekilde benim geçmişimde onu ilgilendirmez. Beğeniyorum ama konuşmaya başlayınca soğuyorum. Sorun bende mi? Hayır, sende değil. Bir insanın dış görünüşünü beğenip de konuşmaya başlayabilirsin. Daha sonrasında konuşunca onun karakterini görürsün. Karakterini kendine göre bulamamışsındır. Ortak zevkleriniz olmamıştır. Olabilir yani ya. Ben de yani yapmışımdır. Geçmişte hani sırf tipini beğendiğim, dış görünüşünü beğendiğim için biriyle flört etmeye başlamışımdır. Bir şey konuşmaya başlamışımdır. Ama onun tipinden de nasıl bir karakterde olduğunu tam olarak bilemiyorsun yani. Görünce de diyorsun ki ha, yok. Ben de yaşadım bunu. Olabilir yani. Ben kimseyi sevemiyorum ablaya. Benim hisler beğeniden fazlasına kapalı. Ama değişiyor kişiden kişiye. İlişkiden korkuyorum. Kendimi yetersiz buluyorum bunun için. O yüzden ilişkiye açık değilim. Bunlar aynı kişi yazmış. Ya şimdi şöyle bir şey var. Senin sevebileceğin kişi henüz karşına çıkmamıştır. Anladın mı? Çünkü senin o kadar çok iyi anlıyorum ki aynısını ben de yaşadım. Bir süre sonra hatta bir insandan hoşlanıyordum ama sevme noktasına, yani aşırı sevme noktasına, hani aşık noktasına asla gelemiyordum. Bir süre sonra şöyle oldu. Benim hislerimde mi bir sıkıntı var? Hissizlikle ilgili bir hastalığım falan var. Kendimi suçlamaya başlamıştım. Ama öyle değil. Lütfen kendinize suç aramayı bırakın. Yani sizden değerli kimse yok. Sizde sorun yok. Bu tarz konularda kendinize sorun aramayın. Kendinizi sevin lütfen. Yani senin sevebileceğin bir insan karşına çıkmamış ki mutlaka çıkacak. Bana güven. Mutlaka çıkacak. Bazıları ellisinden sonra buluyor gerçek aşk. O kadar sürecek demiyorum, yanlış anlama ama ya bulacaksın. Emin ol yani. Ay boğazım kurudu ayol.
Yine bir şeyleri devirdim. Kadın olmaktan yoruldum. Ya şöyle bir şey söyleyeyim bununla ilgili. Ben kadın olmayı gerçekten o kadar çok seviyorum ki erkek olmak asla istemezdim. Şu kadınlığı, böyle kız neşesi. Onu seviyorum. Bakım yapmayı seviyorum. Kendime bakmayı, makyaj, saç, giyim, kuşam. Bir sürü şey seviyorum. Böyle konuşmayı, etmeyi çok seviyorum kadın olmayı. Ama şu an gerçekten hani kadın olmaktan yorulacak bir haldeyiz. Çok üzücü. Ya çok üzücü. Hani bu konuları konuşmak çok istemiyorum şu an böyle bir durumda ama umarım birbirimizin değerini anlarız ve öncelikle her şeyden önce hani erkeklerin bize saygı duymasını geçtim. Öncelikle kadın kadına saygı duyup onu korumaya başlayabilmeli. Yani her şeyden önce umarım bunu başarabiliriz. Çünkü kadın kadının düşmanı olmamalı. Kankamla aynı kişiden hoşlanmıştık, hala bilmiyor. Eyvah. Şu an hala arkadaş mısınız? Ya bilmiyorum, belki ikinizin de ilişkisi olmadıysa ve hoşlandıysanız ama sonra böyle bir durum var tamam hani deyip konuşup bitirdiyseniz olayı tamam, ama eğer şöyle bir şey olduysa hani sen gidip de onun hoşlandığı kişiden hoşlanmaya başlayıp da bir ilişkiye başlama falan gibi bir durum olduysa yapmayın lütfen. Ya benim şöyle bir şey var ya, bir arkadaşınız olduğunda, arkadaşınızın erkek arkadaşı olduğunda eğer kızsanız ya da kız arkadaşı olduğunda erkekseniz, ben direkt hani o benim kankam gözüyle bakıyorum. Lütfen öyle yapın. Yani kardeşiniz gibi görün o kişiyi. Bir oğlanı iki yıl platonik olarak sevdim ve karşılık vermeye başlamıştı ama hani flört gibi daha. Dershaneden ayrıldı bir anda ve gitti. Bir gün Insta'dan bana yazdı ve dediği şuydu: ne haber bro? Ben şey yazdım, iyi bro senden ne haber? <laughs> Ne haber bro ne ya? Direkt yani yok, hiç muhatap bile olmaya hiç gerek bile yok yani. Seven gerçekten bir şekilde zaman ayırır mı? İmkansızlıklar bile imkanlar dahilinde olmaz mı? Ben her zaman arkadaşlıkta da ilişkide de şunu savunurum. Birbirini seven insanlar birbirleri için zaman ayırmaz, zaman yaratır. Şöyle bir şey var. Şu an mesela ben yine kendi ilişkimden örnek vereyim. Erkek arkadaşım çalışıyor. O çok yoğun. Hani yorgun sürekli. Ben sosyal medyayla ilgileniyorum şu anda. Ben de çok yoğunum bir yandan. Bir yandan da hani derslerim falan oluyor. Ama bir şekilde her zaman biz hani haftada bir iki gün birlikte vakit geçirmeye çalışıyoruz. Onun dışında akşamları bir saat kadar falan, belki birkaç saat film izliyoruz, oyunlar oynuyoruz. Hani bir şekilde zaman yaratmanız gerekiyor sevdiğiniz insan için kesinlikle. Sence bir ilişkideki olması gereken en önemli şey ne? En önemli şey. Saygı, sevgiyi geçiyorum. Bunlar zaten olmazsa ilişki yok demektir. Bunun dışında benim için olmazsa olmaz arkadaş olabilmek. Arkadaşlık ilişkisi. Bir insanla arkadaş değilseniz o kişiyle sevgili de olamazsınız. Yani bir aşk içerisinde olamazsınız diye düşünüyorum. Çünkü hani o yakınlık hiçbir zaman sağlanamaz. Bence arkadaşlık, o yakınlık, o samimiyet kesinlikle olmalı. Benim aşk hayatım bir hafta olmuştu. Ondan sonra bir daha hiç aşık olmadım. Red yemedim. Çocuk da benden hoşlanmıyormuş zaten. Ama bir hafta sevgili olduk. Okulun haftası olduğu için ben ayrılmak istedim.
Çünkü okuldan ayrılacaktım. Ya şöyle, bu aşk hayatı gibi değildi. Hani bir hoşlanma dönemi falan mı olmuş sanırım. Ya büyük ihtimalle aşık değildin. Hani bir hoşlanma dış görünüşünden bir hoşlanma olmuş. Daha sonrasında çocuk senden hoşlanmıyormuş. Zaten ım, okuldan ayrılacaktım. Ben çok önemli değil ya. Olmuş bitmiş. Hani şöyle küçük bir hatırlanacak bir anı olmuş bence. Çok <laughs> önemli bir şey değilmiş yani. Hoşlandığım bir çocuk vardı. Bayağı da ortak arkadaşımız vardı. Onlar sayesinde böyle flört etmeye başlamıştık. Sonra sevgili olduk. Ertesi günü bana ben hala o kıza aşığım sanırım dedi. Şok olmuştum. Bana aşık olduğunu söylemişti ve iki hafta boyunca peşimden koşmuştu. Sonra ben niye böyle oldu diye düşünürken çocuk sapık çıktı. Ciddi anlamda o kızı duşta izlemek istediğini vesaire söylemiş. Üstüne bir de başka bir kıza cinsel şok yapmış ve kızları rahatsız etmiş. Hocalara falan söyledik, şikayetçi oldu. Benim şok olma oğlum. Bu hangi yaşlarda geçiyor şu an onu anlamadım ama lise falan herhalde değil mi? Lütfen direkt uzak durun böyle insanlardan ya. Ya şöyle bir şey oluyor şimdi, daha küçük yaşlardayken bana da olmuştu. Kızlarda, kadınlarda bazen hani çok daha büyük yaşlarda da oluyor bu. Ben onu değiştiririm kafa yapısı oluyor. Hani ne bileyim, o çok fazla eski sevgilisini aldatmış ama ben onu değiştiririm, beni aldatmaz. O kadar yanılıyorsun ki seni de aldatır. Bu kız hani bu tarz bir şeyler yapmış ya, sana da yapar. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Diyorum ya, bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Bu tarz özellikler bir insanda kolay kolay değişmez. Özellikle bu tarz hani büyük olaylar, ne bileyim herhangi bir saldırı, herhangi bir istenmeyen bir durumda birini zorlama, ne bileyim fotoğraf, video çekme, paylaşma, dedikodusunu yapma, bilmem ne, bu tarz durumlar değişmez. Başkasını yapan size de yapar. Senin o insandan hiçbir farkın yok. Bunu sakın unutma. Onun eski sevgilisinden senin hiçbir farkın yok. Hep bu kafa yapısıyla ilerleyin. İlişkideki özellikle flört etmeye başladığınız insanlara kolay kolay güvenmeyin. Biz bu hatayı çok yapıyoruz. Hani hemen güveniyoruz. Hemen hayatımızın aşkı, ha bununla evleneceğiz gibi düşünüyoruz daha lise yıllarında. Ama böyle bir şey yok. Hayatınıza çok insan girip çıkacak ve şey gibi görmeye çalışın. Hani hepsi bir tecrübe. Bir şeyler, her insandan bir şeyler alırsınız ve insana bir şeyler verirsiniz. Siz alabildiğiniz iyi şeyleri, iyi dersleri almaya çalışın. Hep bu yönde olsun bence kafanız. Yoksa başka türlü cidden çok zor. Kendinize değer verin öncelikle dediğim gibi. Kendinize değer verirseniz böyle şeylerin olmasına izin vermezsiniz zaten. Ha bir de şey yazmış bu kişi. Ama hala okuldan atılmadı. Karşı sınıfımda hala ona aşık olduğumu falan sanıyor. Narsist. Ay, hepimiz oturduk sana aşkından ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Hiç sorma. Şey, Brad Pitt. Başka bir insan kalmadı, sana kaldık. Defol git be. Bırak, boş ver. Okuldan nasıl atmıyor, atılmıyor ya? Ben bunu anlamıyorum. Sizin müdürünüz, hocanız falan görmüyor mu bunu? Rezalet. dört yıldır platoniğim yazmıştım. Bugün beni az önce engellemiş. Ya bu arada şöyle iyi yönden bakabilirsiniz bu tarz durumlarda. Şimdi seni kandırıp da hani ne bileyim o duygusal boşluktadır belki. Seni kandırıp böyle kendi vakit geçirmeye çalışıp da belki kötü bir şeyler de yapabilirdi. Ama bunun yerine çocuk direkt seni engellemiş. Tabii engellemese daha iyi olurdu. Bu çok ergence bir davranış bu arada. Yani çok çocukça bir davranış.
Onun yerine şey yazabilirdi hani ben sana karşı bir şeyler hissetmiyorum. Hani umarım kendi hayatında mutlu olursun falan filan. Hani bu tarz bir şeyler yazsa da olurdu ama bu tarz şeyler genelde bu yaşlarda yazılmıyor. Daha küçük yaşlarda belki daha büyüyünce, büyüyünce bile yazılmıyor çok fazla ama <laughs> yani siz elinizden geldiği kadar insanlara nazik davranmaya çalışın. Bu nazikliği de bazen hani bu tarz şeyler olarak algılayanlar var. Hepsinin beynine yani böyle bir şey yok. Ben sana ne kadar sal onu da desem salamayacaksın belki. Çünkü duygularını kendin değiştiremezsin. Hani duygular kendiliğinden olan bir şey. Hani sen pek ona karışamıyorsun. Elinden geldiğince bir şeylerin farkına varmaya çalış ve her zaman dediğim gibi kendini sev. Gerekirse aynanın karşısına geç böyle aynayı al tut de ki seni seviyorum. İsmini söyle. Seni seviyorum Çağla, Alora. Aşığım sana. O kadar güzel. Yerim seni. Kendinizi sevin ya. Başka insanlara ne güzel söylüyoruz. Seni seviyorum. Çok güzelsin. Bilmem. İltifat ediyoruz. Sen kendine neden etmiyorsun iltifat? En önemli insan sen değil misin? Lütfen yapın. Biraz kendinize değer vermeye başladıkça zaten böyle şeyleri hiç umursamayacaksınız bile, emin olun yani. Birine karşı beklenti nasıl sıfırlanır sence? Bu yine önceki soruyla birazcık daha bağlantılı bir şey. Beklentiler bence umutla oluşan bir şey. Hani birinden bazı şeyleri umut ediyorsunuz. Hani kendi kafanızda kuruyorsunuz bazı şeyleri ve ondan sonra beklentiler oluşuyor. Ama bu beklentileri nasıl sıfırlarsınız? Eğer kendinize yine değer verirseniz ve bazı şeyleri daha çok görebilirseniz beklentilerinizi sıfırlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi yine yaşınız küçükse eğer, özellikle on sekiz yaş altındaysanız ya da on sekiz yaş üstündeyseniz, yirmili yaşlarındaysanız bile olabilir bu şey. Bu tarz şeyler, duygularını kontrol etmek insanlar için zor bu yaşlarda insanlar için. Belki otuzunuzdan sonra yani ben bile belki hala yapamıyorum, yapamam yani. O zaman belki yapılabilir ama bilmiyorum hani ya. Ben gerçekten her şeyin kendinize değer vermekten geçtiğini düşünen bir insanım. Kendinize değer verin, kendinizi sevin. Kendinize karşı beklentileriniz olsun. Ya kendinize odaklandıktan sonra zaten etrafınızı görmeyeceksiniz. Şey yapın mesela, ne bileyim deyin ki sınavınız mı var? Bu sınava odaklanacağım ben. Bu yılın sonuna kadar işte sınava kadar Haziran'ın bilmem kaçında mesela sınav. on dokuzunda diyelim benim doğum günüm. on dokuz Haziran'da sınavım var. on dokuz Haziran'a kadar benim asıl odak noktam bu. Onun dışında kendinize birkaç hobi ekleyin. Sadece sınavda değil. Bu şekilde de kendinize zarar verirsiniz. Bunları bir araya getirdikten sonra zaten önünüzde asıl odaklanmanız gereken şey olduktan sonra çevrenizi çok fazla görmeyeceksiniz. Bence bu denenebilir yani. dört yılda platonik olduğum çocuktan ret yedim. Sence vazgeçeyim mi yoksa devam mı? Tabii ki de vazgeç. Lütfen ya. Başkasını bulursun. Bulursun. Emin ol çok daha iyileri karşına çıkacak ya. Duyguların değişmeyecek biliyorum ama en azından kendi birazcık kafa yapını, bakış açını değiştirmeye çalış. De ki yani ben önemliyim. Önemli olan benim de. Anladın mı? Vazgeç. Her şeyin peşinden koşmak zorunda değilsiniz. Bunu yapacak sizin hayatınız yok. Hayatınızı buna adamayın. Siz bunu hay- yani hayatınızı bir erkeğe adamak yani ne bileyim. Ya hayatınıza değer mi ya bir erkeğe adamak? O koskoca hayatınızı. Tabii bir kere dünyaya geliyorsunuz bildiğimiz kadarıyla. Ya lütfen yapmayın ya. Başkaları için kendinizi düşürmeyin. Yapmayın. Harcamayın o zamanınızı.
Zaman en değerli şeyiniz. Her şeyi geri getirebilirsiniz. Parayı kaybedersiniz, harcarsınız. Ne bileyim kitabınızı kaybedersiniz, yenisini alırsınız. Arkadaş kaybedersiniz, arkadaşınızı alırsınız. İlişkinizi kaybedersiniz, yeni ilişki kurarsınız. Ama zamanınızı geri alamazsınız. Tek satın alamayacağınız şey büyük ihtimalle zaman. Sağlığınızı bile bir noktaya kadar satın alırsınız. En iyi doktorlara gidersiniz, en iyi ilaçları kullanırsınız ama zamanınızı alamazsınız. O yüzden zamanınızın kıymetini bilin. İlk kendinizin, sonra zamanınızın. Ve son sorumuz sanırım. Evet, son sorumuz. İlişkide sence kıskançlıklar ne derece sağlıklı? Kısıtlamak ile çok karıştırılıyor. Şimdi bu çok benim sinir olduğum bir konu. Tamam mı? Aşırı böyle düşündüğüm, aşırı konuştuğum, gerekirse arkadaşlarımla, ailemle, onunla bununla, çevremle. Ya şimdi şöyle bir şey var. Benim tekrardan dediğim gibi eskiden beri gelen bazı şeyler var. Bunları çok fazla değiştiremiyoruz insanlık olarak. Hani her zaman erkek egemendir. Erkek onun dersi o olur. Kadın evinde oturmalı. Hep bu kafa yapısıyla büyümüş bizim ailelerimiz. Hani ne bileyim evinde yemeğini yapsın. Açık giyinemez. Makyaj yapıp abartılı olmaz. Çünkü eğer kadın bunları yaparsa kendini göstermeye çalışıyor. Aslında bu böyle bir şey yok. Lütfen bu, bu kafa yapısının değişmesi lazım ki yavaş yavaş değişiyor. Bu çok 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 güzel bir şey. Ve kıskançlık da bence şunu düşünüyorum. İlişkide kıskançlıklar açısından da şunu söylemem gerekiyor ki bence bazı şeyleri abartılıyor. Erkek özellikle erkekliğini göstermek için, o hakimiyeti kurabilmek için belki az bile kıskandığı şeyleri çok büyütüyor. Hani mesela atıyorum etek, hayır giymeyeceksin, benim sözümden çıkmayacaksın. Ya bir dönün deyin ki sen kimsin? Eğer sizin aileniz size karışmıyorsa ve siz onu giymek istiyorsanız buna kimse karışamaz. Ki başta şunu, şöyle bir şey var. Her ilişkiden önce şunu yapın. Ben buyum. Ben bunları giyerim. Ne bileyim bu videoları, bu fotoğrafları paylaşır, çekerim. Ben böyle bu şekilde davranırım. Kabul ediyorsan gel. Kabul etmiyorsan git. Çünkü siz erkeklere söylüyorum özellikle. Bir kızı bu şekilde kabul ediyorsunuz ya, daha sonrasında değiştirmeye çalışıyorsunuz. Aslında siz onu değiştirmiyorsunuz. Sadece hayalinizdeki o kişiyi oluşturuyorsunuz. O kişiyi sevmiyorsunuz. O aldığınız kişi sevdiğiniz kişi değil aslında. Siz onu değiştirip seviyormuş gibi olduğunuz kişiye dönüştürüyorsunuz. Bunu asla kabul etmem. Bak bunu ben yaşadım daha önceden. Benim de çok değiştirmeye çalışan işte ilişkilerim oldu. Ne bileyim bunu giymeyeceksin. Böyle makyaj yapma. Böyle fotoğraf paylaşma. Ya dönün bir deyin ki sana ne? Benim annem babamın, ben kimseye karıştırmam ya kendi tercihlerimi. Ben kendimi biliyorum. Ben kendimi bildiğim sürece kimsenin ne dediğinin hiçbir önemi yok. Ki bana önceden işte böyle çok süslüyüm diye etrafımdaki insanlar işte bunların hiçbir şey olmaz bilmem ne bilmem ne diyordu. Gayet de oldu kardeşim. Asıl sizden hiçbir şey olmadı, biliyor musunuz mu? Ben neler neler gördüm. Özellikle o akrabalarım bunu izliyorsanız size söylüyorum. O akrabalarımın kızlarımızları onlar bunlar. Hepsi güzel güzel giyiniyordu kapalı kapalı. Ne oldu? Yok o kocaya kaçtı. Yok o onunla evlendi. Yok onu Hamile kaldı. Ne oldu? Öyle giyinişle, makyajla olmuyor bu işler kardeşim. Tamam mı? Olmuyor hiç. İlk bir kendinize bakın. Kendiniz neyi seviyorsanız onu yapın ya. Diyorum ya, bir kere hayata geleceksiniz. Siz ne istiyorsanız onu yapın. Kimseyi karıştırmayın. Anneniz babanız bile size karışamaz. Evet, belki bir süreye kadar onların himayesi altında olduğunuz için onun dediklerini yapmak zorunda olabilirsiniz. Ama belli bir süre sonra kendi ayaklarınız üzerinde durduğunuzda, maaşınız, işiniz, kendi hayatınız, belki kendi eşiniz olduktan sonra kimse size karışamaz. Onlar da karışamaz. Çünkü bu sizin hayatınız, onların değil. Aileler bu tarz konularda çok yanlış yapıyor. Umarım artık bu değişir bizim neslimizde. Lütfen ya. Bu konuda gerçekten ben çok doluyum. Çok doluyum ve çok sinir oluyorum bu tarz insanlara. Ben asla bilmiyorum ya. Şu da olabilir. Erkek belki istemiyordur. En baştan bunu belli eder. Siz de şunu yapmayın kızlarım lütfen. Sen öyle mi istiyorsun? Ben değişirim senin için. Değişmeyeceksin. Duydun mu beni? Değişmeyeceksin. Sen kendini böyle seviyorsan böyle kalacaksın. He, seni sever mi öyle? Kendi bilir. Sevmiyor mu? Yallah başka kapıya. Gitsin bulsun kendine göre birini ya. Sen ona bağımlı mısın? Yo. Hiç de bağımlı değil. Bana ne? <laughs> Ay, nasıl sinirlendim ama. Neyse. <laughs> Daha fazla konuşmayayım, yoksa konuşursam yani bitmez bu durumlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki video sizce ne olsun? Ne hakkında konuşalım istersiniz? Lütfen aşağıya yazın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok ama çok seviyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Kendinizi sevin. Kendinize hep bunu söyleyin. Ben sizi çok seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Çok öpüyorum. Bye bye.